Durma, haykır kalleşlere, vicdansızlara, zalime, namerde. Çelikten duvar bedeni, kenetlenmiş yürekleri, bölemez üç beş çapulcu. Ne bilsin kara sevdayı, üç beş soysuz, ne anlasın ecele aşık olmayı. Korkma, şeref sende, izzet sende, Rabbinin inayeti seninle, anaların duaları seninle. Bu vatan seninle vatan, seninle yurt. Devraldın livayı sancağı, toprakla buluşan sineler, biçare yavrular hakkı için ayağa kalk, yıkılma, yılma. Verme düşmana cennet diyarı. Söylenmemiş sözlerin var, umutların var, hayallerin var.